Summertime, everybody knows it's time to.
Günaydın arkadaşlar. Uyanamıyorum. sekizde kalktım. Dersim dokuz buçukta. iki dakika içe çıkmam lazım. Hemen nemlendirici sürüp çıkacağım. Daha sonra sohbet edelim. Vaktim yok.
Me, it claws my arms, but not so deep. It's out for blood, but it's all the same to me. Wakes you up when you're dead asleep. It creeps inside when your knees get weak. I try to run, but just can't find my feet. Too much to live, too much to die for. I've got to give anything for love and war. It's what I'm here for. Don't lose it now. Close my eyes and just breathe.
Arkadaşlar çok kötü bir şey <laughs> başıma geldi. Arabada telefonumu unuttum. Seslendim babama, duymadı. Geri dönüp <laughs> getirmesi lazım yani. <laughs> Aa, çok kötü oldu. Evden kahvaltı yapmadan çıktım. Yanıma böyle peynir, yumurta, zeytin aldım. Söğüş <laughs> tabağımsı. Serpme kahvaltı getirmişim resmen. Burada da iki tane vasa var. Hemen bunları yiyeceğim ders öncesi. Fatma Hanım. Ah merhaba.
Teşekkürler.
Semih Özmert'le birlikteyiz. Bugün vlog çekiyorum da.
Ne kadar bunlar?
Burası fotokopi şeysi.
<laughs> Artık herkes alıştı bana. <laughs> Hiç hiç şey yapmıyorlar kamera görünce.
Yeter be yeter.
Şimdi sınıfa geçiyoruz derse çünkü iki dakikacık kalmış.
Yeter Allah kahretsin ya.
Umarım mikrofonu kapatmadım. Duyulmaz ki.
Ya yeter ya.
Abi telefonum yok, kameraya saracağım, ne yapayım?
Haklısın.
Aa, Buse Altun da burada. Buse şey yapmıyorsun. Ses vermiyorsun.
Vallahi iyi dedim biliyor musun?
Değil mi yani? Arkaya mı geçsek acaba?
Bir yorgunum.
Şu an aradayız. Çok yorgunum.
Öyle yorgunum.
Kaç saat daha? Er- çok erken.
Çok erken.
Şu an <laughs> uyumamız lazımdı.
Gözüm yanmıyor ya, uyanamadım ben.
Okulda bizden başka kimse yokmuş gibi hissediyorum.
Nasıl kimse yok? Dolu lan okul.
Dolu ama ben öyle hissediyorum.
Cuma lan bugün bu insanlar.
Kız çantam ezildi. Artificial heart işliyoruz arkadaşlar.
Saçını çek. Arabalar.
De her şeyde marabalar mı diyeceksin?
Yani şakası var onun da ondan. Nasıl geçiyor bu ders anlatsana bize. Bence güzel ders. Kaliteli yani.
Dersimiz bitti, o kadar mutluyum ki.
Ne kadar mutlusun?
Bu kadar mutluyum.
<laughs> Oy.
<laughs> Çok bunaldım. Saat kaç olmuş? Bak saat on bir otuz beş abi. Okul resmen hastane gibi. Tımarhane.
Ya vallahi.
Burada bir takım çalışmalar oluyor sanırım. <laughs> Neyse şimdi babamla konuştum. Telefonumu getirecekmiş. Çok sevindim. Çünkü ee...
Abi biri bizi gözetliyor gibi hissediyorum ya.
<laughs> okulun arka kapısını belki şu videolarımda <laughs> tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Şurası kız yurdu. Şurası lab. Bu yol hala yapılmamış. Öğlen yemeğinde yanımda yine Activia, çavdar ekmeği ve kabak yemeği getirdim. Öğleden sonraki ders için bekliyoruz. Ama ders iki buçukta mıydı daha?
İkide.
İkide mi? İyi, az kalmış. Radyasyon fiziği ve sağlığı. Yani şöyle şeyler falan görüyoruz. Çok anladınız değil mi? <laughs> Ben de anlamıyorum çünkü. Şunlara bakın. Ağlayacağım. Dezenfektan da yanında. Ama kameranın şarjı azaldı. Okuldan çıkmış bulunuyoruz arkadaşlar.
Baharında.
Saat beş buçuğa geliyor. Artık e, bayağı geliyor şu an işte.
Nasıl beş buçuğa geliyor saat? Şu an on üç geçiyor.
<laughs>
beş çeyreğe geliyor.
Beş çeyrekmiş pardon.
Hem annem ya gerçekten.
on beş dakikanın lafını mı yapıyorsun?
Hayır, saat beş çeyreğe geliyor. Beş çeyrek değil.
iki dakikanın lafını mı yapıyorsun gerçekten?
Ben yaparım abi.
Güzel ev. Residence galiba. Neyse eve gidiyorum.
Pahalı ya burası.
Akşam balık partisi var.
Gereksiz.
Tabii ki çekmeye devam edeceğim.
Onun manası yok.
Çünkü Kaan Akgörler geliyor.
Manası yok.
Hava e, haftaya yağmur yağacak.
Böyle bir sıcak manası yok.
Havadan belli şu an zaten. Kameramın da şarjı bitiyor.
Ahmet turşu yapayım diyorum ya.
Belki akşam telefonla çekmeye devam ederim.
Ne turşusu yapsam?
Evet, şimdi İzban'a yürüyoruz. Okulun yürüme yolu. Hiç özlememişim burayı. Balık soframız hazırlanıyor. Bu baget ekmekler efsane oluyor. Ve şurada çiçek ekmeği var. Burada salatalarımız var. Burada balıklarımız. Çay demleyelim bence şimdiden.
Fırında patatesi unuttum.
Ha, patatesimiz de varmış burada. Daha pişiyor. Ben de beyaz şarap içeceğim. Belki Kaan da içer diye ona da koydum. Şimdi annem ekmek götürüyor. Şimdi çay faslına geçtik.
Aynen ya öyle.
Şöyle çay içiyoruz. Göstereyim nasıl çay içilir.
Bak şu var.
How to drink tea. yüz bir.
Trink mi?
Drink.
Trink.
Ay Suzi ellerim
Trink and trunk.
Trinken.
balık kokuyor ya. Üf.
Trinken.
Çok uzun mu?
Yanıyormuşsun sonra.
Tutunu, tutuşunu, tutuşunu. Bunu yiyeceğim, tutunu.
Ne oluyor şu an böyle çekiyor? Bizi ateş etme.
Profiterol var. Değil mi?
Ha.
Ne o?
Abi şu an çekiliyoruz yani.
Vlog. Afiyet olsun. Ayılamadık bugün.
Günaydın.
Bugün cumartesi. <laughs> Ayılamayınca kahvaltı hazırlamaya üşendik. Dedik bir dışarıda kahvaltı yapalım. Hem de Rom'da gezmiş olsun.
İkisi bir arada çıktım.
Aynen. Bizi bekliyorlar hatta. Böyle yeşillikli bir yer var. Oraya gideceğiz sanırım. Ben de pek orayı yani mıhlaması olmadığı için sevemedim. Ben mıhlama aşığı, Karadeniz mutfağı aşığı bir kızım. Bir şey mi yemiş?
Ne yiyecek orada bir şey yok.
E, evet aldı yedi. Getir.
İnşaat var da burada, oradan bir şeyler bulmuş.
Gel. Bir şey yok ki orada, beton şey toprak.
Evet, çıktık gidiyoruz bakalım.
About the way that I felt. Moonlight, staying up till sunrise. Baby, you can let your walls come down. We'd be dancing in the corner, sleeping on my shoulder. You can come and have it all with me if you want it, baby. If you got it bad, like I got it bad for you.
Hafta sonu yapmam gereken çok fazla iş var. Özellikle okulla ilgili. Ama şimdi öncelik şey yapacağım. Kış gelmeye başladığı için ve benim hep böyle dışarıda yazlıklarım olduğu için kışın giyecek bir şeyim yok şu an. Onları ayıklayacağız annemle. Sonra Semih'le bir A V M'ye gidebiliriz. Akşam yemeğe gideceğiz sanırım dönerciye. Onun dışında kalan vakitte ve pazar günü okul için çalışacağım. E, pazartesi quiz olacağız. Makale okumam lazım. Bir de artık bitirme projesi, projesi için laba gitmeye başlayacağız.
Onun için de araştırma yapmam gerekiyor. Bazı dersler quiz yapıyor ve ödev verdiler. Onlarla ilgileneceğim. Ay çok kafam patlıyor. En son paylaştığım videodan beri gerçekten spora gitmedim. Evde de yapamıyorum. Yani bazen annemle yürüyüşe çıkarsam çıkıyorum, o kadar. Spor hayatım bitti. Kariyere odaklandığım için birazcık önceliğimi bu tarafa verdim. Spor şu an ikinci planda. Neyse, kilo almamaya bakacağım. Yazlık kışlık ayarlaması yapalım. Sonra görüşürüz.
I didn't mean to come across rude. Just wanted you to know the truth. Your lucky eagle's only bruised, just own it. Most people only want what's new. A shiny present unused. But every time it was once crude, you know this. It's up to
Çığlık atacağım şimdi ya. <laughs> Şuraya satacaklarımı ayırdım. Allah'ım yani arkadaşlar çok zor. Buraya daha böyle hırkalar, ceketler yaptım. Buraya montları asacağım. Daha hiçbir yer böyle yani şu an durum. Kafayı yemek üzereyiz. Evet lütfen.
Hep anlaşıldı şimdi.
Daha içecekler hazır. Evet.
Ne içiyoruz bugün Buse?
Semih cold brew içiyor. Ben e, non-fat misto içiyorum.
Non-fat önemli.
Non, yani yağsız sütlü. <laughs> Alt yazı geçelim.
Aga o kadar İngilizce vardır be.
E, vardır da olsun ya. A V M çok doluydu arkadaşlar. Ben de Semih'i buraya getirdim.
Evet. Beni gezmeye gö- çıkardı.
Evet.
Yürüyüşe çıkardı beni.
Şimdi kurabiyeyi bekliyoruz.
Onu da anlat bize.
Mavişehir'deki Starbucks işte. Nasıl adı?
Hmm.
Starbucks. <laughs>
Hayır, dükkan değil oğlum. Mavisiyle Starbucks bir sürü yok bu.
Ya A V M içinde olmayan Starbucks. Semih şunu çek. Ama
Zoom çok yavaş.
gözüktü mü ki?
Ney? Oo.
Diyoruz.
Dur bakayım. Yani. <laughs>
Ama bu da kalın hamurlu.
Bomba dediğin abi ince hamur olur. Bakın kalınlığını görebilirsiniz.
Bayağı kalın içi. Yani o çelebenin hamuru yırtılıyor hemen.
Ya bunun fokusu biraz yavaş mı ya? Çok yavaş netlemiyor mu?
Ben bu kamerayı daha çözemedim.
A V M kalabalık dedik ve A V M'ye geldik.
<laughs>
Odaklaması geç algılıyor bu gerçekten, evet.
Odakladı. Aga bana sormadın bunu alırken.
Ya abi ne yapayım yani, ben tek bildiğim kamera buydu. Ya Sony alacaktım ya bunu alacaktım.
Sony almadığın iyi olmuş.
Sony'de kullananlar var.
Olsun.
Neyse biz de öyle makroya gidelim dedik.
<laughs> Gezmeye makroya geldik ha.
<laughs> Evet. Ben seviyorum market gezmeyi. Şimdi dönerciye geldik arkadaşlar.
Döner falan vardı.
Mustafa bozmuş artık. O
Hafiften acıktık tabii.
Ya eski bizim
eski şeyi yok. Sıra yok, şey yok
Çok
gençliğimizdeki gibi
yani.
heyecanlıyız. Ben annemle dürüm aldım.
Ankara'da şey güzeldi.
Babamla Semih pilav üstü döner aldı.
Peçenekler güzel. Şimdi koymuşlar.
Hmm, pilav üstü dönerler.
Evet, sağ olun.
Ben Kemeraltı'nda yedim mesela geçen hafta, güzeldi.
Altında bir tane
Final table. Bu <laughs> kadar yani, bitti. Süpürdük her şeyi. Sadece beş dakika içerisinde. <laughs> Gördüğünüz gibi şu an ders başındayım. Okumam gereken makale var. Lab için yapmam gereken araştırmalar var. Baya şu an meşgul durumdayım. Şimdilik böyle okumam gereken makale burada. Önce bunu halledeceğim. Sonra şu defteri de e, kendime <laughs> lab defteri yapacağım. Deneyleri falan takiplerimi buraya yazacağım. Sularımı da yanıma aldım. Şöyle manzara eşliğinde ders yapacağım arkadaşlar.